Bu gördüğünüz bir adet kil. Bugün arabamızı köpüklü suyla yıkayacağız. Sonra bu kalan köpükle durulamadan arabaya kil uygulaması yapacağız. Bu kil arabanın yüzeyindeki reçineleri, işte yapışmış malzemelerin hepsini söküp alan bir malzeme. Ben çok seviyorum bunu kullanmayı. Şimdi Corsa'mızda bunu deneyeceğiz. Köpüklü suyumuzu getirdim. Sonax'ın şampuanını kullandım onu köpürtmek için. Şimdi arabamıza bir bakalım. Arabamızı çalıştıralım. Şu. Evet. Wahoo! Yine özlemişim kokusunu. Ben buna bir vanilya kokusu alayım. Klasik. Hadi bismillah. Bunu çözemedim. Otomatik. Eller serbest. Bugün biraz daha garajın içinde çalışacağım. Çünkü güneşte ya hemen kapatıyorsun ya. Hemen hemen. Buradayım ben. Arabanın biraz soğuk olması lazım yıkamak için. Güneşte su yanıyor yoksa. Şimdi şöyle bir 5-10 dakika bekleyeyim, araba soğusun. Güneşte bekledi çünkü. Ondan sonra köpükleme işine geçelim. Kaputtan başlayalım. Daireler çizerek, bakın mesela şurada takılıyor elim. Ama her seferinde daha kayganlaşıyor. Şurada bir parçamız var sanırım. Evet bakın burada takılıyordu, şimdi takılmıyor elim. Bu böyle yüzeydeki bizim görmediğimiz bütün yapışkan malzemeleri çekip alan bir malzeme. Bakın ben size şöyle anlatayım. Her daire yapışımda elim böyle takılarak gidiyor ama ikinci turda daha da kolaylaşıyor. Üçüncüde, dördüncüde resmen sürtünmesiz oluyor.
Şimdi çok az bir kayganlık elde ettim. Ve pütürler elime gelmiyor. Tabii şu boya atmaları hariç. Evet. Tam tahmin ettiğim gibi güzel bir zemin elde ettik. Bu daha ilk aşaması. Burayı, burayı, orayı, ön camı, direkleri yaptım. Şimdi tavana geçtim. Tavanın da bu eski halini çekmek istiyorum. Çünkü buradan bir sürü işlem olacak. Görüyorsunuz. Bu arada kilimiz epey kirlendi. Görüyorsunuz. Biraz daha kullanıp yenisini keseceğim. Şimdi tavana başlıyorum. Burayı ıslattım. Of, bayağı hışır hışır tavan. Kil resmen bitti. Daha fazla almıyor. Tavan çok fenaymış. Daha bir kat daha üstünden geçeceğim şimdi. Yeni bir kille. Bu yan tamamen bitti. Şimdi arka camı yapıyorum. Arka bagaja geçtik. Şu plakayı da sökeyim. Zaten yeni plaka çerçevemiz ve bunu vernikleyeceğim. Burayı bir temizleyelim de temiz temiz iş görelim. Arabayı komple bitirdim kille. Şimdi şu kapı içlerini de bir temizlemek istiyorum. Kapı içlerini temizledik. Şimdi izopropil alkolle arabayı sileceğim. Sprey olarak yani açık mı bakalım, evet. Şöyle sıkıp sıkıp üstünden bezle geçeceğim sadece. İçinde alkol olduğu için de doğal dezenfektan. Ne yaptık? Yüzeyi temizledik. Kil uygulaması yaptık. İzopropil alkolle sildik. Şimdi ufaktan pasta denemelerine başladım. Burada tripodumuz var. Görebilmek için pastaları. Şimdi farkı görebilmek için böyle ayırdım burayı. Şuraya incecik bir pasta attım. Şimdi farka beraber bakalım. Burada ben geçiyorum, kayboluyorum. Daha şöyle yakınlaşalım. Bu ufacık bir fark şu anda. Şöyle siz de bakın. Şimdi biraz pasta deneyeceğiz ama pastamız çok az kalmış. Bakalım ne kadar yeterse şu anda.
<clears throat> Şimdi pasta bezimizle silelim. Nuh Nevi zamanından kalma pastalarımız bitti. Daha doğrusu hiç yoktu. Sonunu çıkardık. Çok verimli bir pasta yapamadım. Kaputu yaptım. Şurayı yaptım. Şurayı, şurayı ve burayı. Yine nispeten fena olmadı. Yani içinin böyle damlacıklarıyla yaptım artık. Yine de iş gördü. Malzeme kaliteli olunca her türlü iş görüyor. Şunu da yaptım. Yani tabii öncesi de çok kötü değildi. Onun için fark etmedi. Şöyle baktığımızda da fabrikadan çıkmış gibi bir araba görüyorsunuz. <laughs> Plakasız. Pedde kalan artıklarla yapıyorum. Ve yapmaya devam ediyorum. Tavanın burasına yaptım. Burası kuruyor. Tam kamerayı açtım. Şurayı silmediğimi fark ettim. Bu kadar olur ya. Bugün çok yoruldum. Bu pasta işi gerçekten tek güne asla sığmaz da. 3 günlük bir iş. Bugün de çok Talihsizlikler oldu. Pastamız bitti. Şansımı. Neyse, genel olarak şöyle bir çekeyim. Ben fark ettim ki elimde birkaç fotoğraf var. Arabayı aldığım ilk güne dair. Sol arka lastiği inikti, aküsü bitikti. Takviye yaparak çalıştırdık. Hatta çalıştırdım. Giderken arka tekerleri kilitlemiş el freni. Böyle 2 metre sürüklendi araba.
One main way viruses spread is when you touch your own mouth, nose, or eyes.
Falan filan derken bu fotoğrafları size göstermek istiyorum şimdi. Yarın içini detaylı temizlemek istiyorum. Pasta cilayı da bitirip. Bugün de bitirdim. Bugünü biraz erken bitirdim ama cidden çok yoruldum. Bu pasta cila işi öyle böyle kolay bir şey değil. Şimdi ne yaptık? Buraları parlattık. Bantın üstünü yapabildim. Altına yetmedi. Evet, kusurlarımızı görüyorum şu an. Bu kadar ışık olmasına rağmen buraları silememişiz. Tavana biraz yaptık.